Evet, öncelikle şu yasal uyarı gösterelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün çok önemli, çok ciddi bir konudan bahsedeceğiz. Süper Bono'dan bahsedeceğiz. Aslında ben e, Telegram'da bir sesli yayın yaptım. Bu sesli yayında anlattım ama işte olduğundan dolayı bunları göremeyenler, izleyemeyenler olmuş. Uzun uzun yazmak yerine hem YouTube'dakiler hem Telegram'dakiler herkes faydalansın istediğim için e, Süper Bono ile ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Bu video yayınlandıktan bir buçuk saat sonra e, bununla ilgili çok önemli bir kabine toplantısı var. E, piyasada Süper Bono beklentileri var. Biliyorsunuz bugün endeks maalesef iki bin üç yüz altmışlara kadar indi. Destekleri kıra kıra iniyor. Çünkü piyasada iki haftadır bir testere piyasası, bir belirsizlik var. Süper Bono çıkacağı konuşuluyor. Süper Bono çıkarsa tabii ki endeks bundan çok büyük bir zarar görecek. Sadece endeks değil, farklı piyasa araçları da bunlar endeks e, zarar göreceği için maalesef endeks bir tür yukarı gidemiyor. Halbuki bugün A B D vadeleri, Nasdaq, S and P beş yüz, Dow Jones bunların hepsi de güzel açtı. Fakat maalesef bizim durumumuz hiç de iç açıcı değil borsa açısından. Peki şimdi Süper Bono nedir, ne değildir, ne olur, ne olamaz, bu karar çıkarsa bizi nasıl etkiler, borsayı nasıl etkiler, biraz bundan bahsedelim. Arkadaşlar tabii bunun doksan dört yılında bir gerisi de var. Öncelikle e, Süper Bono nedir? Ondan bakmak lazım. Ondan sonra da Süper Bono'dan bahsettikten sonra da tarihine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar Süper Bono nedir? Süper Bono arkadaşlar devletin e, üfe ya da tüfe'ye dayalı çok yüksek faizler vererek enflasyonu düşürme amacıdır. Dövizdeki parayı çözmek ve orayı parayı T L'ye getirmektir. Böyle bir amaç var arkadaşlar. Yani aslında isteniyor ki kısa süreli bir çözüm de olsa e, devlet parayı dolardaki çözülmeyi, tabi burada e, hangi paralar Süper Bono'ya gelebilir? T L'den gelenler mi? Yoksa doların çözülmesini ve düş-, e, yükselişini, dolar ya da altının yükselişini kesmek için oradan gelen paranın mı e, istenmesi? Bu önemli. Şart çok önemli. Eğer denirse ki dolar ve altındaki yükseliş kırılsın istiyoruz, o zaman dolar ve altının mevduatı bozanlara tıpkı K K M gibi biliyorsunuz kur korumalı mevduat var. Ee, orada çok, çok fazla ilgi olmadığı düşünülüyor galiba. Ee, olursa burada dolar ve altını bozanların buradan yararlanabileceği gibi bir düşünce olabilir. Tabii bunun amacı nedir? Orayı yar-, yaralama. Yani diğer şeyleri yaralamamak. Ha, herkes katılabilir denirse bu tabii ki bütün piyasalara zarar verebilir. Hem borsadan satışlar, çıkışlar olabilir. Hem emlak, yani ev fiyatlı e, emlaktan bile çıkışlar olabilir. Araçlardan çıkışlar olabilir. Pek çok kişi bu garanti geliri almak için malını, mülkünü satıp buraya getirmek isteyebilir. Tabii kısa süreli bir çözüm. Burada dediğim gibi detaylar önemli. Eğer dolar ve altın bozanlara deniyorsa o zaman dolar ve altında sert satışlar görebilir. Belki de borsada e, satışlar bir miktar daha ge-, durabilir. Yani öyle çok büyük satışlar olmayabilir. Fakat e, burada tabii ki neyin bozulup devam edeceği önemli. Süper bono nedir? Bono bir kere zaten bir yıldan kısa süreli kesin, e, ya da, e, kesin faiz veren e, borçlanma aracıdır. Devletler ya da özel şirketler çıkarabilir arkadaşlar bunları. E, bunlar değişken faiz olabilir, sabit faiz olabilir. Dengeleri düzeltmek için bono çıkarılabilir arkadaşlar. E, peki süper bono çıkarırsa burada ne olabilir? Piyasanın ana gündem maddesi buydu. Enflasyona dayalı bono ya da tahvil çıkarılabilir mi? Döviz talebi kırılabilir. Haliyle e, kuru Düşürücü bir etki olabilir arkadaşlar. Tabi bazı gelişmeye değinmek istiyorum demiş. Burada bir yazar, bunu Investing'den aldım. E, ciddi bir belirsizlik var. Bu yüzden piyasa bir türlü gidemiyor. Kur da olumsuz etkileniyor. Bir yıl vadeli olacağı, tahvil olacağı söyleniyor. Eğer tahvil olursa, bir yıl olursa ve e, çok düşük faizler verilirse çok bir etkilemez. Piyasayı da etkilemez. Doları altını etkilemez. Ama cazip bir ürün sunarsa tabii ki piyasayı etkileyebilir. Fakat bu bankacılık sistemine zarar da verebilir. Bankadan çıkışlar hızlanabilir. Ne olur? Bankadaki dolar altın çıkar, hazinenin kasasına akar. Bir de böyle bir durum var. Tabii bankacılık açısından kötü bir durum. Tabii banka hisseleri açısından da kötü bir durum. E, iyi bir getiri olursa o zaman ne olacak? E, cazip getiri tahvillere yönelecek. Bu da tedirgin olabilecek. E, cazip bir ürün olsa tabii borsaya girenleri de etkileyebilir. Çünkü borsada çıkışlar artar. Çünkü yüzde kırk elli gibi sağlam getiriler olduğu zaman kimse riskli piyasada durmaz. Bu da borsaları çok derin bir şekilde etkileyebilir. Kurları e, şey yapabilir, etkileyebilir tabii ki. Bunları bir süre frenleyebilir. Şimdi baktığım zaman Türk lirası biliyorsunuz dolar on altı seviyelerine geldi. Burada dirençleri aşamadı. Bugün de hem borsa tarafında hem de dolar tarafında satışlar gördük. Bu tabii ki e, tahvil döviz sattırabilir mi? Bu bekleniyor. Dönüşlerde tahvile döviz mi olumsuz olabileceği söyleniyor. Tabii ki T L sahipleri borsadan çıkıp tahvili alabilirler. Tabii burada dediğim gibi kimlerin bu tahvili veya bonoyu alabileceği önemli. Şu an döviz mevduat sahibi yüz otuz sekiz milyar dolar var. Burada bir çözülme bekleniyor. Fakat T L'deki değer kaybı da öte yandan da e, düşüyor. E, bir yandan da tabii ki Türkiye'nin dolara ihtiyacı var. Cari açık veriyoruz. Dış borç ödemelerimiz var. Şirketler ve devlet e, yıl sonu döviz ödeyecek. Swap hariç tabii elli iki milyar dolar eksideyiz. Bunlar da düşünüldüğü zaman e, yani dolar talebini bir miktar sınırlı bir şekilde belli bir yere kadar tutsa da belirsizlik olduğu sürece yeniden bu e, dönüşler dolara, altına ve borsaya, tabii uzun vadede borsa her zaman cazip getiri araçları sunacağı için paralar tekrar dönebilir ama kısa vadede hem bankacılık bilançolarına hem dövize hem altına hem de borsaya zarar verebilir arkadaşlar. Bu kesin getiriler. Böyle bir şey var. En azından borsaya para girişleri durur. Şimdi peki bononun ne olduğunu gördük. Bononun ne olduğunu gördük. E, hedeflenenin ne olduğunu gördük. E, bonolar gelirse borsaya, dolara, altına e, neler olabileceğini de gördük. Peki geçmişte denendi mi? Evet arkadaşlar, geçmişte denendi. Bakın ne olmuş. Biraz da geçmişten bahsedelim. bin dokuz yüz doksan üçte enflasyon yüzde yetmiş birmiş. Hazinede ise yıllık faiz yüzde seksen altıymış. Yani reel yüzde dokuz nokta bir faiz vermiş. Şu an tam tersi. Enfl- enflasyon yüzde yetmişlere geldi. Faizler yüzde on dörtte. Yani negatif faiz veriyor şu an. Haliyle böyle olduğu için insanlar paralarını dolara ve altına ya da borsaya getiriyorlar ki çok anlaşılabilir bir durum. Çünkü T L paranız enflasyon altında her gün inim inim inliyor. E, bu arada biliyorsunuz Warren Buffett'ın hocası Benjamin Graham çok güzel bir sözü vardır. Şunu unutmayın, diyor ki enflasyon servetin en büyük düşmanıdır. Bunu daha önce de söylemiştim. Yani enflasyon maalesef sizin cebinizdeki parayı çalar. Enflasyon maalesef sizin servetinizi her gün eritir. Enflasyon maalesef sizi hayallerinizden her gün O uzaklaştırır. Sizi daha e, belirsiz bir geleceğe atar. Evet, faizdeki inatlaşma yüzünden yüzde dokuz reel faizden kopuldu. Faiz inadı yüzünden bir kriz yaşandı. Bitişik Cumhuriyet tarihi boyunca en yüksek faiz gazete ilanı gördü. yüzde yetmiş bir enflasyon katı, yüzde seksen yedi çok gördüler ve sonraki yıl yüzde yüz elli sekiz faiz ödendi. Rekor faiz yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte üç ay vadeli hazine bonosuna aitti. yüzde dört yüz altı gibi korkunç bir yıllık bileşik faiz verdi. Yani üç aylık net bile yüzde elli idi. İşte burada şu söyleniyor. Acaba tıpkı o zamanlardaki gibi üç ay altı aylık yüzde kırk, yüzde elli, altmış gibi çok büyük korkunç faizler verilir mi? Tabii hazineye yük olarak da dönecektir. Çılgın bir faiz verilmiş ve talep, müthiş bir taleple karşılaşmıştı. Kim olsa zaten gelir alır. Miktar iki katına yirmi trilyona çıktı. Bonolar yoksa, yok sattı. Bu süper faizle borçlanma piyasası açıldı. Kilitlenme, fakat kilitlenme oldu. Ters tepti. Neden ters tepti? Bir bakacağız. İlk adım Ağustos bin dokuz yüz doksan üçte Merkez Bankası üst yönetimi Başbakan Çiller'le anlaşamayıp topluca istifa etti. Ardından hazine ihalelerine siyasi müdahaleler, çünkü o para yok ki. Nereden getirecek? Yetmedi, yılın sonunda arka arkaya yedi hazine ihalesi yapıldı ve faizler iptal edildi. Bono piyasasında kuruma başladı. Yaşanan gelişme sonuçta o kağıdı satman gerekir. E devlet almazsa kime satacaksın? Yaşanan gelişme sonucu on üç Ocak, tabii öyle bir şey olacağını düşünmüyorum da devlet her türlü alır da. bin dokuz yüz doksan dörtte Türkiye yatırım yapılabilir kredi notunu kaybetti. Hazine ihalelerine e, gidemeyen para dövize gitti. Tabii herkes onları sattı. Düşük fiyattan da olsa ve o parayı götürdü dolara koydu. Dolar on üç buçuk liradan kırk liraya yükseldi. kırk liraya beş Nisan'da. Sonuçta bin dokuz yüz seksende devalüasyon yapıldı. Ne oldu? Ortada çok büyük paralar döndüğü için, e, bütün paralar dolara gittiği için birden devalüasyon yapıldı ve ne oldu? E, düştü. Paranın değeri bir anda düştü. Devalüasyon dedi paranın değerinin korkunç bir şekilde düşmesi ve şok olma, şok edici değerlerdir. Ve yine I M F anlaşması imzalandı. Zaten şu an bono olursa bir kitlenme olur piyasada. Yani burada bir resesyon yaşanabilir. Yani demek ki bir resesyon mu hedefleniyor acaba? Bu da aklıma geliyor. Resesyon nedir? Durgunluktur. Artık öyle bir yere gelir ki fiyatlar kimse ne alır ne satar. Piyasa kitlenir yani. Enflasyonda da aslında alım satımın biraz durması, soğuması beklenir. Ee, bunu belki de bono yoluyla yapılmak isteniyor. E, tabii biz bunu bilemiyoruz. Sadece genel yorum yapıyoruz. Ekonomi yorumu yapıyoruz. Siyasi kesinlikle hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Sakın sakın böyle bir düşünceye kapılmayın. Yetmedi, ülke yatırım yapılabilir reytingini kaybetti. En büyük hata piyasaya dışarıdan müdahaleydi. Piyasaya dışarıdan müdahale hiç sevilmedi ve piyasa bunalıma girdi. Böyle bir yaşam diyor ki yazar da kısacası böyle bir yaşanmışlık olduğu için ben doksan dörtün tekrar Türkiye'de olmayacağını düşünüyorum. Çünkü böyle bir depresyon olur diyor. Yani tabii olur mu olmaz mı hiç belli olmaz. Olabilir. Her zaman bir ihtimal var. Bu yüzden nakit tutun dedik. Bu yüzden sürekli uyardık. E, borsada çok büyük satışlar gelirse bence alım fırsatıdır. Özellikle büyük güçlü potansiyel büyüme ve temettü hisselerinde çok dipler gelirse ben şahsen deli gibi alımlar yaparım. Mala girerim, beklerim.
E, borsaya er ya da geç o paralar gelecek. Şirketler bono yükseldi diye iş yapmayacak değiller. Yine yollarına devam edecekler. Borsa çöktü diye hisselere bir şey olmuyor. Alım fırsatı der çöküş. Ha ben burada çökecek demiyorum ama bugün yani bu videodan bir, bir buçuk saat sonra gelecek kararlar çok önemli olacak. Eğer ki eğer ki bonoyla, süper bonoyla ilgili, tahville ilgili neyse bir karar çıkmazsa zaten endeks yürümeye devam eder. Dolar, altın kaldığı yerden devam eder. Yok süper bono çıkarsa o zaman zaten bambaşka bir senaryo konuşmuş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Telegram ve Instagram'da bizi takip edebilirsiniz. Onu da aşağıya bırakıyorum. Böyle video gelmesi istiyor musunuz? Buna ilgili yorumlar yaparsanız arkadaşlar sevinirim. Çünkü genelde borsa yorumları yapıyoruz. Kendinize iyi bakın ama bu da ekonomiden bağımsız değil. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.